Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Avalanche platformu üzerinden çok soru geliyor. Platforma dair çekilmiş bir iki video vardı, o yüzden çok üzerinde durmamıştım. Ama bugün baştan sona platformu tekrar anlatmayı düşünüyorum. Bugün Avalanche platformunun arayüzünü daha derinden keşfedeceğiz. KYC aşamasını, stake sürecini ve kayıt aşamasını anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda da nasıl alınırı göstereceğim. Aslında çok da gerek yok ona ama tek videoda onları gösteremiyorum. Çünkü ayrı günlerde olan aşamalar. Gelin birlikte Avalanche platformunu derinden inceleyelim. Avalanche platformuna dair daha önceden bir video çekmiştim. İsterseniz ilk önce onu da izleyebilirsiniz. Şimdiki video daha çok IDO'ya nasıl katılırım videosu olacak. Şu an hali hazırda süregelen bir IDO süreci var. Kalao projesi. Kalao projesi benim çok uzun zamandır takip ettiğim çok iyi bir proje. Bunu Kalao'nun IDO'sunun Avalanche üzerinden yapılıyor olması benim için çok iyi bir fırsat oldu. Kalao projesini daha sonra uzun uzadıya anlatırım bir videoda. Aslında Twitter'da Kalao projesine dair çok güzel bir bilgiseli halinde yazı var. İrfan Can Sanal tarafından yazılmış. Onun da linkini bırakırım. IDO detayları açıklandı. Şu an IDO'ya kayıt süreci devam ediyor. Daha sonra da satın alma süreci olacak. İlk önce Avalanche platformunun arayüzünden bahsedeyim. Daha sonrasında IDO detaylarından bahsedeyim. Ana sayfada gördüğünüz üzere Farming App, Launchpad App gibi sayfalar var. GitHub sayfası çok sizin ilgilendireceğini düşünmüyorum. Burası açık kaynak kodların paylaşıldığı bir platform. Farming App, XAVA token'ını farm edebileceğiniz bir yer. Ama ben burada farm etmiyorum. Şu an APY'si fena değil aslında. Ben şu an Çava'ları IDO platformunda stake'e koyuyorum. Bir de böyle bir farming opsiyonu da var ama bilginiz olsun. Gördüğünüz üzere zaten buradaki kilitli miktar bayağı düşmüş IDO'lardan sonra. Çünkü herkes o tarafta stake'e koydu. Aslında bunu bir fırsat olarak da görebilirsiniz. Yani buradaki şu an havuzun paylaşımı çok daha az. Şimdi Avalanche App'i zaten anlatmıştık. Launchpad App'ine geçelim. Launchpad ön satış platformunun olduğu kısım. Bu kısımda ön satışlara katılabiliyorsunuz. Dediğim gibi şu an Kalao ön satışı bulunuyor. Buna katılmak için ne yapmamız gerekiyor? Şöyle, Avalanche'da bir IDO'ya katılmak istiyorsanız ilk önce KYC yani kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Daha sonra tokenlarınızı stake'e koymanız gerekiyor. Son olarak da IDO'su yapılacak projeye kayıtlar açıldığında kayıt olmanız gerekiyor. Şimdi bu kayıt aşamasında şöyle bir durum var. Public round var. Yani herkesin katılabileceği bir tur düzenleniyor. Buraya ayrılan token miktarı çok az. Ama hiç token kitlemeden, yani şu adımların hiçbirini yapmadan da doğrudan IDO'ya katılabiliyorsunuz. Daha sonraki aşama validatör aşaması.
AVAX ağında doğrulayıcılar bulunuyor. Bir nevi Bitcoin madencileri, Ethereum madencileri gibi düşünebilirsiniz. Proof of Work, Proof of Stake farkını biliyorsanız daha kolay olur anlamanız. Validatörler için de bir tur bulunuyor. İsteyen doğrulayıcılar bu tura katılabiliyor. Stake edenler için ayrı bir aşama var. IDO'su yapılacak coinlerin çoğu bu kısma ayrılmış durumda. Genelde de böyle oluyor. Şimdi KYC aşamasından başlayalım. Kimlik doğrulama neden gerekli diye sorabilirsiniz. Kimlik doğrulama sayesinde insanların birden fazla cüzdanla IDO'ya katılması önleniyor. Aslında bu adil bir ekosistem yaratmış oluyor bizim için. Kimliğinizi nasıl doğrulayabilirsiniz? Kimliğinizi KYC Avalaunch App sitesine gidip doğrulayabilirsiniz. Buradaki aşamalardan biri profil oluşturmak, kayıt yaptırmak yani. İkinci aşama kimlik doğrulamak. Burada nüfus cüzdanınızda, ehliyetinizle falan bu profilin size ait olduğunu doğruluyorsunuz. Daha sonra cüzdan adresinizi onaylıyorsunuz. En son olarak validatör olarak giriş yapın kısmı var. Bu kısım sadece validatörleri ilgilendiriyor, yani doğrulayıcıları. Eğer 2000 AVAX'ınız yoksa ve validatör değilseniz bunu dert etmenize gerek yok. Daha sonra stake kısmı var. Yani elimizde bulunan tokenları kitleme kısmı. Şimdi Launchpad App'e tıkladığımızda bizi Launchpad sayfasına getiriyor. Burada Allocation Staking ve Sales diye iki tane seçenek var, görüyorsunuz. Bunlar aslında burada da var. Tamamlanan IDO burada Complete Sales olarak Yay Games'in IDO'su daha önceden yapılmıştı. Görebiliyorsunuz. Staking için buraya tıklıyoruz. Burada staking sayfasını açıyoruz. Mesela eğer burada istediğiniz adette XAVA'yı stake'e koyabilir veya elinizdeki XAVA'ları stake'ten çekebilirsiniz. Şimdi bir miktar XAVA satın alıp stake'e koyalım. Daha önce de dediğim gibi swap işlemlerimi genelde Markr.io üzerinden yapıyorum. Mesela bir AVAX'lık XAVA satın alalım. Burada gördüğünüz üzere en iyi teklifi veriyor bana. XAVA'mızı aldık. Şimdi tekrar staking sayfasına gelelim. Buradan mesela hepsini stake'e koymak istiyorum. Deposit XAVA diyorum. Onaylıyorum. İşlemi cüzdandan da onaylıyorum. Şimdi daha önce gördüğünüzde burada 3.45'lik XAVA vardı. Ben buraya elimdeki XAVA'ları da deposit ettiğimde kazandığım XAVA'ları bana geri verdi. Yani şuraya 3.45 XAVA geldi gördüğünüz üzere. Sistem biraz böyle çalışıyor ama direkt siz compound XAVA diyerek de kazandığınız miktarı ekleyebiliyorsunuz buradaki XAVA miktarına. Aklınızda olsun. Staking kısmı böyle. Şunu unutmayın. Her yatırma işleminizde, stake'e XAVA koyma işleminizde %2'lik bir fee ücreti alıyor. Yani siz 100 XAVA stake ettiğinizde 2 XAVA'yı fee olarak alıyor sizden. Peki stake'imizi de yaptık. Şimdi sırada kayıt kısmı var.
Kayıt için şu an açık olan kayıt sadece Kalao bulunuyor. Kalao'ya giriyorum. Bu proje çok iyi arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey var. Kalao satış fiyatı AVAX fiyatına endekslenmiş durumda. Daha önceden 0.041'di. Şu an 0.044 olarak gözüküyor. Bunun nedeni AVAX'ın fiyatının artması aslında. Yani kafanız karışmasın. Başka görsellerde, videolarda farklı gördüyseniz nedeni budur. Kayıt aşamasına geldiğimizde gelip buradan Register'e tıklayabiliriz. Bize soruyor ki hangi kısma kaydolmak istiyorsunuz? Yani ben size şu görselde şunları anlatmıştım. İşte kayıt aşamasında public, validator ve stake kısımları var. Bunlardan birini seçebiliyorsunuz ve o seçiminizi daha sonradan değiştiremiyorsunuz. Yani bir IDO bittikten sonra başka bir IDO için değiştirebilirsiniz ama o IDO sürerken bu seçimi değiştiremiyorsunuz. Ben şimdi staking aşamasına katılacağım. Ama bundan önce yani şunu da bilin. Yani bu IDO'lara katılırken veya tokenların ön satışlarına, airdrop'lara katılırken, bazı airdrop'larda da böyle kilit sürelerini falan bilin. Mesela biz şu an satışa katılacağız ve kilit süresi bakıyorum public sale'e katılacağız biz. %25'i doğrudan açılacakmış. Sonra 6 ay boyunca açılacak. Yani %75'lik kısım size 6 ayda dağıtılacak. Ben ne yapıyorum? Ben mesela yay IDO'suna katıldım. İlk %30'luk kısmı açılmıştı onun. Onu claim ettim. Diğerleri duruyor. Şu an başka 2 haftadır falan duruyor orada. Demek ki onlar da açılmıştır. Ama onları toplamadım zaten. Çok bir şey etmiyor. Uzun süreli düşünüyorum çünkü. Mesela onu da göstereyim. Yay Games IDO'suna daha önceden katılmıştım. Belli bir miktar satın almıştım. Burada sizin katılımınız kısmı var. Your Allocations. Bu kısımdan şuna tıklarsanız işte ne kadar satın aldınız, ne kadarı henüz toplamadınız onları görebiliyorsunuz. Mesela benim toplamadığım bir miktarım var. Hadi onu da birlikte görelim nasıl toplanıyormuş. Hiçbir şey yok aslında. Tuşuya tıklıyorsunuz ve topla diyorsunuz. Bu kadar. Onu da toplamış olduk ama değeri 5 dolar falan, yani bir şey değil. Bunu da topladık. Tekrar Kalao'ya dönelim. Birazcık karıştı ortalık. Peki kayıt dedik. Kayıt aşamasına geldik. Buradan ben staking turunu seçeceğim. Burada diyor ki 378 tane XAVA'nız kilitlenecek satışı bitene kadar. Ben de bunu kabul ediyorum staking'e katılarak. Public'e katılsam böyle bir şey olmuyor. Staking'e tıklıyorum. <clears throat> Şimdi burada bir uyarı daha gördük. Diyor ki bir AVAX'ınız kayıt sırasında sizden fee olarak alınacak. Sizin spotunuzu, yani sizin alanınızı tutmak için. Yani bu aslında bir nevi şey gibi düşünebilirsiniz. Bir AVAX ödünç veriyorsunuz. Bunu getirmelerinin nedeni geçen seferki IDO'da kayıt yaptırıp token satışına katılmayan çok fazla insan oldu ve diğer insanların hakları yendi aslında bir nebze.
Şimdi bunu yaparak bir nevi ceza sistemi getiriyorlar. Yani diyorlar ki sen kardeşim bir AVAX ver bana. Eğer kayıt yaptırıp da satın almazsan token'ı ben senden o bir AVAX'ı bir AVAX'ı alacağım. Daha sonra işte XAVA alıp yakıyorlar. Ama eğer katılırsan sana verdiğim hakkın tamamını ya da sanırım minimum %25'ini satın alırsan bu bir AVAX'ı geri vereceğim sana diyor. Bence çok mantıklı. Yatırımcısını koruyorlar. Bunu onaylayacağım şimdi. Herkes fee ücretinden yakınmış. Fee ücretiyle alakalı bir sorun görmüyorum ben uzun zamandır. Sorun varsa şu şekilde halledebilirsiniz. Şimdi AVAX'ta dinamik fee'ler var ve yeni sürümle bakın şimdi şuradan göstereyim. Gwei miktarı dediğim burası 25 ila 1000 arasında dinamik olarak ağın yoğunluğuna göre değişecek. Şu an ağ çok yoğun değil. O yüzden 85'miş mesela. Ama siz işleminiz hızlansın, öne alınsın istiyorsanız bunu manuel olarak da arttırabilirsiniz. Arttırdığınızda fee miktarınız da artacaktır. Araya çok fazla bilgi sokuyorum. Büyük ihtimalle yanlış yapıyorum da. Neyse. Koydum. Onayladım. Oldu. Kayıt olmuş oldum. Bu kadar. Kaydımı yaptırmış oldum. Satın almayı bekleyeceğim. Satın alma turlarını buradan görebiliyoruz. Validatörler ayın 22'sinde saat 7'de. Bu arada UTC saati, yani Türkiye saatiyle sabah 10'da satın alacaklar. Public round akşam 10'da başlayacak. Ve benim katıldığım staking round'u da ayın 23'ünde sabah 10'da başlayacak. Akşam 10'a kadar sürüyordu. Öyle hatırlıyorum. Bitiş tarihi yazılmış mı? Neyse. Önce katılmanın herhangi bir avantajı yok. Aklınızda olsun. Anlatmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Sanırım bu kadar. Kalao çok iyi bir proje. Tekrar üstüne basarak söylüyorum. Üstüne detaylı bir video hazırlarım. Merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sorun varsa sorabilirsiniz. Teşekkürler. İyi günler.